Mikrotesede hep onu soruyorlar. Kaç kere mikrotese olabiliriz? Bu önemli bir soru.
Hmm, evet evet.
TESE oldum, ben e, tutmadı, bir daha ne zaman deneyebilirim?
Hı hı.
Yani bu recovery, ya iyileşme süreci ne kadar TESE ameliyatından sonra?
Şimdi şöyle, TESE biliyorsunuz zaten artık mikroskop altında yapılıyor.
Evet, mikrotese.
Ee, bundan yirmi yıl önce biz hani Akdeniz Üniversitesi'nde asistanken testisi boydan boya açmıyorduk. Küçük küçük alanlardan küçük parçalar alıyorduk. Şimdi mikroskop da kullanmıyorduk o zamanlar. Daha sonra mikroskop da işin içine girmeye başladı. Mikroskopta çok daha büyük tübülleri, çok daha büyük alanları görme şansın oluyor. Daha geniş bir şekilde şimdi testisi komple ikiye bölüp sanki bir kitabı açıyormuş gibi değerlendirebiliyoruz. Aslında ne kadar tabii büyük açarsanız testisi, testise o kadar da hasar vermiş olabiliyorsunuz. Eğer TESE uygun şartlar altında zarar verilmeden mikroskop altında küçük tübüller alınarak yapılırsa testise çok zarar vereceğini düşünmüyorum. Tekrarlayan TESE'ler yapılabilir. Ama o tübülleri alırken penset kullanılmazsa, kaba makaslar kullanılırsa, kaba aletler kullanılırsa, dikişler kaba kaba yapılırsa tabii ki oradaki gelişen reaksiyonla beraber testis ciddi hasar almaya başlayabiliyor. Hatta bazen de şöyle oluyor. Çok küçük atrofik testisler geliyor bize. Testis oldukça küçük.
Evet.
Belki bir nohut tanesi kadar yani. Ve o testislerde tabii artık iyice işimiz zorlaşmaya başlıyor. Orada çok daha dikkatli davranmak gerekiyor. Ama tabii eğer hastanın testisin hacmi, volümü iyiyse defalarca bence TESE olabilir. Eğer birazcık da nazik yapılırsa bu cerrahi. Ama tabii küçük testislerde birazcık daha dikkatli olmak gerekiyor. Gerçekten bazı testisler çok küçük.
Diyorum.
Hı hı.
Ee, zaten aslında e, o hastalarda sperm bulma ihtimali kolay olduğu için, bulduğumuz için donduruyoruz biz. Ve bu hastanın zaten defalarca test olmasına gerek kalmıyor.
Tabii. Tabii.
Hangi hastalarda uzuyor bu iş? Sperm bulamadığımız ya da çok az sperm görebildiğimiz laboratuvarda hastalarda iş uzuyor.
Aynen. Hı hı.
Bir de dediğiniz gibi hep onu soruyorlar. Cerrahi çok önemli mikrotesede. Yani yirmi yıldır birçok ürologla çalışıyorum ben.
Hı hı.
E, testisin hepsi de geldi bizim önümüze. E, yeri geldi. Yani tübül olarak da geldi. E, şimdi testisin hepsi geldiği zaman o testisi bizim parçalayabilmemiz çok zor oluyor.
Tabii.
Mümkün değil yani. Aynı zamanda çok fazla eritrosit oluyor. Bu kadar çok hücre içerisinde olan spermi bulmak da, yani biz de süpermen değiliz yani, göremeyebiliyoruz çünkü çok fazla e, var. Dolayısıyla lütfen tübül, tübül, tübül. Böyle temiz, güzel, incecik. O zaman biz de çok rahat çalışıyoruz. Yani TESE'de, mikro TESE'de sperm bulma işi bir ürolog, embriyolog işbirliğidir. Yani bu tek başına olan bir şey değildir. Tübül gönderen ürolog, gözü iyi olan bir embriyologla birleştiğinde sperm bulma olasılığı artar. Bu kadar basit bir matematik.
Zaten ben şey düşünüyorum, yani biz ürolog olarak oradan parça almamız, tübül alma, tübül almamız daha kolay zaten aslında. Yani sonuçta pensetle çekiliyor. Embriyoloğun çok önemli rolü var orada. Yani orada embriyolog sıkılmadan belki saatlerce bakıyor ona.
Evet, Saatlerce bakıyoruz. Ya bu ciddi emek işi, emek işi.
Gerçekten zor. Gerçekten. Tabii.
Kriptolar da öyle işte.
Evet.
Azospermiler de öyle. Saatlerce o örneklere bakıyoruz biz. O yüzden hani bu tarz hastalar zaten daha çok bu işlerde tecrübeli merkezleri tercih ediyorlar.
Evet.
Ama tabii şundan da muzdaripler. Birçok merkez, ya bu çok zor bir iş azospermi değerlendirmesi. Merkeziniz yoğunsa, yeterli personel yoksa ki laboratuvarda gerçekten sınırlı sayıda çalışıyoruz.
Tabii.
Maalesef öyle kalabalık çalışamıyoruz. Yani bu işe iki tane adamın ayrılması lazım. Sadece azosperm için. Oturup sabah akşama kadar bu göz, yani bu insan gözü.
Sperm arama işi. Yani.
Ben iki saat mikroskoba baksam üçüncü saat kör olurum yani. Hani dolayısıyla başka insanların da düzenli olarak bakması gerekiyor.
Aynen.
Ben bunu söylüyorum hastalara. Ya ben günde üç tane değerlendirebilirim sağlıklı bir şekilde. Daha fazlası olmaz. Yani daha fazla bir beklentiye girmemek gerekiyor.
Mümkün değil.
Zor bir iş, evet.